Arkadaşlar, tanıştırayım. Bu arkadaşım Havva. Kendisi de benim gibi stajyer.
Daha uzun bir
Wow.
Güzelliğine bak.
Emre Usta, ne yapıyorsun?
Tatlı götürüyorum. Ne?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuzdur belki ben gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü okuyorum. Bu yaz 5 yıldızlı bir otelde bir aylık staj yapıyorum. Şimdi bugün sizlere bir stajyer öğrenci gün içinde neler yapar onları göstereceğim, onları çekeceğim. O zaman videoya başlayalım. Evet Havacığım, ne yapıyorsun?
Peynir tostu kalmış.
Unu mu? Usta, bu ne pilavı?
Abi karıştır, kapat. Kapat.
Kapatayım mı? Şuydu değil mi altı? Çok güzel görünüyor ama.
Biraz altından lazım.
Yiyesim geldi şu anda.
Arkadaşlar tanıştırayım. Bu arkadaşım Havva. Kendisi de benim gibi stajyer.
Daha uzun bir stajyer.
45 gün müydü? Şimdi ustanın yanına gidiyoruz. Ustacığım ben şimdi ekmekleri kıydım, doğradım. Tepsiye aktardım. Ne olacak şimdi?
Bunu ver.
Baharatlandıracak mıyım?
Yok, gerek yok.
Yemekhanedeki usta şey yapmıştı, baharatlandırmıştı, ondan sonra verdi.
Tamam, sen de baharatlandır o zaman.
Tamam.
Ne?
Emre Usta, ben doğrayayım mı?
Yok, doğru mu? Başka iş var.
Usta kesme tahtası bulamıyorum 2 gündür. Vallahi billahi bulamıyorum. Bulsam ekmek keseceğim, limon keseceğim.
Nasıl bulamıyorsun ya?
Ya bulaşıkçı ablaya soruyorum, yok yani.
Ya bulaşık ocağı ne var? Şovda var. Kahvaltıda var.
Vermezler ki onlar usta. Şu anda onların daha işi bitmedi. Bir sorayım geleyim. Özgeciğim ne yapıyorsun?
Bir şeyler yerken çılgın seni
Yakaladım seni.
Gidiyoruz.
Wow.
Yerine geçiyoruz.
2, 4, 6, 7, 10, 13.
Arabamıza doğru gidelim. Haberimiz daha.
Yok. Yok.
Wow.
Al önü. Okan bana mı ayırdın?
Evet, sana hayır. Temizini kendim alayım.
Hoppala.
Yok vallahi ben kendim biliyorum.
Kirlisini almayayım.
Nereye götürüyorsun?
Cehennem dibine götürüyor.
İyi akşam sen antrenman
Benim defter ne yaptın lan? İçinde defter vardı. Alamatın listesi vardı.
Orada şeyin üzerinde, kapının üzerinde.
İnşallah oradadır.
İyi tamam oğlum. Çarşamba yarın perşembe.
Tamam.
Şunun güzelliğine bak be.
İnşallah oradadır.
Türkiye Usta.
Hakan bizim orada nişasta var.
Emre Usta. Ne yapıyorsun?
Tatlı getiriyorum.
Dört tane mi olacak?
Ne?
Şerbetli.
5 tane düzüm ya orada.
Ya Hakan Usta'da da gergin ama kimse olamıyor.
Seval'i gördün mü?
Kimi?
Seval'i kahvaltı bölümündeki kız.
Görmedim. Emre'ye git. Git sıkıntı değil. Emre'ciğim diyebilirsin.
Kolay gelsin Emre. Yardım lazım mı? Arkadaşlar şimdi akşam yemeği için büfe hazırlayacağım. Öyle işte. Burada tartarımız, benim yapmış olduğum salata, ketçap, mayonez, çorbalık için malzemeler. Bu kadar.
Kara kızım nerede?
Neden haberi yok bundan?
Şu anda İlayda'yı bekliyoruz.
Sonra ince ince göstereceğim sana. Dikkat edin ha. Tamam mı?
Işığı açın tamam mı sonra? Koordinasyonu size bırakalım.
Hep beraber yaşlı soğan.
Olmamış küçük. Ne diyeceğiz gelince? İlayda.
Mum vites oldu, çabuk gelsin.
Nereye gönderdiniz?
Lavaboya gitti.
Geliyor, sesi geliyor.
Evet, doğru bildi. Hiç haberi yok.
Korkudum.
Nerede bir üfle bakayım.
31 yaş mutlu olsun.
Hı.
Ben üfleyeceğim şimdi, mum gitti mum hadi.
Hadi mum bitti.
Zengin dile tutacağım.
Kesin iyi. Genelde doğum günü çocuğu da hazır. Birisi de şu kola meyve suyu.
Bari tabak getirmediniz mi?
Hadi.
Tamam benim.
Elimi yeni yıkamıştım. Çekilin şöyle güzel çekelim ha.
Ben nereden bileceğim?
Seni videoya almış.
30 mu oldu şimdi?
Ya usta bak yapma bunu.
Ne oldu?
18'ime yeni girdim.
Daha yaşın belli oluyor.
18'ime yeni girdim.
Bu sene sonra girersin 29.
Usta.
Ne oldu? Yalan mı?
26 oldum tamam.
Tamam, 3 sene sonra 29 diyorum ben de sana işte. Hadi.
Neyse zenginliğim değişmez.
Ya Allah.
Çamaşır.
14 kişiyiz.
Pastayla kandırıyorsun bizi.
Dolduralım abi.
Neydi?
Pastayla kandırdın bizi. Çok zenginsin yani.
Ne?
Pardon da usta sizin o yani siz beni.
Zenginmiş ya.
Evet, Havva bir şeyler yiyor burada. <laughs>
Ha ben çekmiyorum. Çok güzel bak, şunu tavsiye ederim.
Evet, bu çok güzel. Ben de çok seviyorum bunu. Elmalı.
Şöyle böyle çekeyim.
Sever abla. Videoya çekiyorum seni.
Şeyma, seviyorum seni.
Arkadaşlar. Ben de seni seviyorum. Arkadaşlar bu bizim Sever ablamız.
Bu da tenceremiz. Koca koca.
Mercimek çorbası. Koca koca tencereler. Burası da mutfağımız. Ben tekrardan Havva'nın yanına dönüyorum.
Evet, şimdi de Şeyma Hanım'ı çekiyoruz. Şeyma Hanım son gününüz.
Şeyma hani bana, hani bana.
Şeyma son günün. Neler hissediyorsun?
Evet. Bir yandan gidesim var, bir yandan gidesim yok.
Evet.
İçim buruk yani.
Mutfağı da göstereyim dur.
Sen Havva.
Ben bunu çok sevmedim ya. Ekşi tadı geliyor.
Kaan da çok.
Allah aşkına şu Kaan'ı çekmek istiyorum.
<laughs> O neydi kız?